Merhaba, ben Çiğdem. otuz altı yaşındayım. Editörlük yapıyorum. İstanbul'da yaşıyorum. dört sene önce tüp mide ameliyatı olma aşamasına geldim. Aldığım kiloları veremedim. Bir dönem diyet yaptım, perhiz yaptım, spor yaptım. Bir kısmı kilomu geri verdim ama tekrar fazlasıyla geri aldım hepsini. Ameliyata karar verdikten sonra pek çok doktorla görüştüm. Çoğunun yaklaşımı hoşuma gitmedi. Halil Hoca ile görüştüğüm anda kendisinin enerjisi çok pozitif geldi. Lord gibi, hatta kendisine Lord diye hitap ediyorum ben. E, ameliyattan sonra da ilk gördüğüm isim yine kendisi oldu. Elime tutup gayet ameliyatın iyi geçtiğini, her şeyin yolunda geçtiğini söyledi. Annemi telkin etti. Ki annem ameliyattan dolayı tedirgindi bu aşamada. Onun da içini rahatlattı.
Çiğdem Hanım'ı dört yıl önce yaklaşık yüz kilogram olduğu dönemde gördüm. Bana geldiğinde özellikle tansiyon problemi vardı. Bununla birlikte karaciğer yağlanması, insülin direnci, insülin direnciyle birlikte kullandığı ilaçları mevcuttu. Daha önce diyet, egzersiz, pek çok yöntem denemiş. Önce gerçekten çok iyi kilo verdiğini ama daha sonra çok daha fazlasını geri aldığını ifade ediyordu. Bizim e, ameliyat kriterlerimizde tabii otuz beş kilogram bölü metrekarenin üzerinde olup yandaş hastalıkları bulunan hastalar için obezite ameliyatları tüm dünyada e, geçerli olan e, uygulamalar ve oldukça da etkili sonuçları var. E, Çiğdem'in de vücut kitle indeksi otuz sekiz buçuk kilogram bölü metrekareydi ve e, yandaş hastalıkları bununla birlikte de e, bir türlü veremediği kiloları e, ve de e, çok ciddi e, sağlık problemleri oluşmuştu.
Kilolu olduğum dönemde açıkçası yaşlı bir insan gibiydim. En kısa mesafe yürüyüşlerde yoruluyordum, hareket edemiyordum. E, giydiğim kıyafetler yakışmıyordu ki kıyafet bulmak büyük sıkıntıydı.
Kendisine e, laparoskopik e, sleeve gastrektomi, Türkiye'de tüp mide ameliyatı dediğimiz ameliyatı e, uygun buldum ve e, daha sonrasında da tüm ön tetkiklerini e, gerçekleştirdik. Ön tetkiklerde mutlaka hastalarımızın hem e, bütün e, kan tetkiklerini, hormon tetkiklerini, vitamin tetkiklerini göz, e, görüp e, sonrasında e, mutlaka endokrinoloji konsültasyonu, psikologlarımıza gösterip e, daha sonra mutlaka endoskopi ile midesini kontrol ettikten sonra da e, kendisini ameliyata aldık. Yaklaşık bir saatlik e, süren bir e, ameliyattı. Laparoskopik sleeve gastrektomi işlemini tamamladık. E, düzenli olarak bize kontrollere geldi. Bu çok önemli. Hastalarımda mutlaka bunun çok üzerinde duruyorum. E, beslenme uzmanımız e, bariyatrik diyetisyen Nida Yıldız'la oldukça e, ciddi bir e, takip altında e, kendisi bu süreci yönetti. Dolayısıyla da beslenme alışkanlıklarında da ameliyattan sonra ciddi düzelmeler oldu.
Ameliyattan sonra Nida Hanım'la birlikte ilerledik kilo verme sürecimde. Kendisiyle uyumumuz çok iyiydi. İhtiyaç duyduğum soru aşamasında olduğum, ne yiyip ne yemeyeceğimi bilemediğim zamanlarda kendisi her an bana cevap vermeye hazırdı.
Çiğdem Hanım'la ilk tanıştığımızda yüz kilogramdı. E, ameliyat öncesinde e, Çiğdem Hanım'la görüştük. E, Çiğdem Hanım'ın beslenme alışkanlıklarını sorguladık. E, daha sonrasında ameliyata hazırlık için bir diyet uyguladık kendisiyle. Ameliyattan sonra da düzenli olarak e, kontrollerine katıldı Çiğdem Hanım. E, çünkü ameliyat sonrasında çok farklı bir beslenme oluyor. E, sıvı dönem, püre dönemi, daha sonrasında katı döneme geçiyorlar. E, bu süreçte düzenli olarak kontrollere gelmelerini öneriyoruz. E, Çiğdem Hanım e, birinci yılın sonunda ideal kilosuna ulaşmıştı. Şu anda da dördüncü yılında e, tekrar kontrolünü gerçekleştiriyoruz ve kilosunu koruyor. Şu an elli beş kiloda kendisi. E, bu sonuç hem bizi hem de e, Çiğdem Hanım'ı çok mutlu ediyor.
Zayıfladıktan sonra açıkçası kelebek gibi oldum. Her yere koşuyorum. Metrobüslerde, metrolarda bütün merdivenleri çıkarak, yürüyerek çıkıyorum. Hayatımda aktifleştim. Özgürleştim. Kilo vermek özgürleştirdi beni. Bir sene içerisinde yaklaşık kırk kilo verdim. elli beş kiloya kadar düştüm. E, formumu koruyorum. Bu ameliyat bana kendimi kazandırdı. Teşekkürler Halil Coşkun.